Merhaba, ben Fatih Karalioğlu. Pera Bilgi Sistemleri eğitim sayfasına hoş geldiniz. Microsoft Exchange Server e-posta hızına etki eden, e-posta hızını ve e-posta güvenliğini etki eden Message Rate Limit ve Throttling ayarlarını yapmaya devam ediyoruz. Daha önceki eğitim video çalışmalarımız içerisinde ve Pera Bilgi Sistemleri blog sayfamız üzerinde Microsoft Exchange Server e-posta hızını etki eden Message Rate Limit ve Throttling ayarı nedir ve niçin yapmalıyız sorusuna cevaplar vermiş ve teknik eğitim videolarımız içerisinde Transport Service ve Send Connector özelinde bu ayarların nasıl yapılacağını sizlere aktarmıştık. Blog sayfamız üzerinde bu teknik dokümanlara da ulaşabilir ve bugünkü yapacak olduğumuz işlemler ile Receive Connector seviyesinde Microsoft Exchange Server Message Rate Limit ve Throttling ayarlarını nasıl değiştirebiliriz? Bunları inceliyor olacağız. Daha önceki eğitim videomuz içerisinde Send Connector üzerinde yaptık. Exchange Server'ın kullanıcılarımızın dışarıya gönderecek oldukları iletilerdeki sınırlandırmalardan bahsettik. Organizasyonumuz içerisinde tek bir tane Send Connector olduğu için bu biraz daha kolaydı. Şimdi ise Exchange Server'ın gerek performansına gerek güvenliğine etki edecek olan Receive konnektörler özelinde bu değişiklikleri yapacağız. Bildiğiniz gibi Exchange Server üzerinde özellikle rol konsolidasyon süreci tamamlandıktan sonra birden fazla Receive Connector ile tanıştık. Bunların her birisi farklı amaca hizmet etmekte. Frontend Transport Server, Receive Connector, Hub Transport Receive Connector ve bunların Client Default olmak üzere ayrımlarını gördük. Şu anda benim organizasyonum içerisinde görmüyorsunuz ama birçok organizasyonun içerisinde yapılandırılmış olan relay konnektörler de vardır ve bu relay konnektörler özelinde ayrı özel yapılandırmaların yapılması gerekmektedir ki bu ayrı özel yapılandırmalar Exchange Server güvenliğine birebir etki eden yapılandırmalardır. Receive konnektörü özelindeki en basit anlamda nelere bakacağımızı ben hemen sizlere söyleyeyim. Connection timeout değerleri, Connection inactive timeout değerleri, inbound connection ve inbound connection per source, Buradaki yüzdelik dilimleri, Message Rate Limit ve Relay konnektörler özelinde özellikle bakmamız gerekli olan Message Rate Source ve Target Interval değerlerini görebilmekteyiz. Send Connector özelinde iki farklı ayar varken ve Send Connector özelinde yapacak olduğumuz ayarlar iç Send Connector'e tanımlı bulunan sunuculara uygulanırken Receive konnektörler üzerinde yapacak olduğumuz işlemler sadece Exchange Server'a tanımlanır. Biliyorsunuz, Exchange Server üzerindeki Receive konnektörler organizasyon özelinde değil, sunucu özelinde saklanmaktadır ve bu nedenden ötürü Send konnektörün haricinde birebir güvenlik nedeniyle gerçekleştirilir. Receive konnektörün en fazla kullanılmış olduğu yerleri söyleyeyim. Bu type interval değerlerinin yapılmış olduğu bölümleri. Örnek veriyorum. Bir Exchange Server biz relay sunucusu olaraktan yapılandırdık ve relay sunucusu olarak yapılandırdığımız zaman relay yapacak olan client'ların, uygulamaların IP adreslerini Exchange Server'ımız üzerinde tanımlayaraktan her bir client ve her bir network'ten gelecek olan bağımsız, denetlenemeyen uygulamalardan gelecek olan otomatik mesajların önüne geçiyoruz. Ve yapmış olduğumuz bu relay ayarlar ile Exchange Server özelinde güvenliğimizi sağlıyoruz. Buradaki default ayarları biraz sonra göreceğiz. Receive konnektörler özelindeki mesela Message Rate Source'tan örnek vereyim. Message Rate Source değeri varsayılan değerde tek bir kaynaktan bir dakika içerisinde atılabilecek olan maksimum farklı iletiyi bizlere söylemektedir. Yani ben Fatih Karalioğlu olaraktan size bir mail attığım zaman bir dakika içerisinde en fazla 5 adet diye hatırlıyorum. Message rate limit 5 tane mail atabilirim bir dakika içerisinde. Bundan daha fazlasını atmak istersem eğer bir sonraki dakika içerisine kadar rate limit beni buffer'da bekletir. Tampon bölgede bekletilir. Bir dakika sonrasında bu mailin atılmasını sağlatır. Bakıldığı zaman globalde bu evet sağlıklı bir işlemdir. Benim makineme virüs girebilir, trojan girebilir, uygulama bir zararlı yazılım tarafından etkilenebilir. Eş zamanlı olaraktan ben bir dakika içerisinde yüzlerce mail atarak Exchange Server'ın güvenliğini tehlikeye düşürmemek için uygulanmış olan değerlerdir. Ama şöyle bir şey daha var. Relay yapan uygulamalar dakikada nereden baksanız 20, 50, 100 ve çok daha fazlasını mail atmak için yapılandırılıyor. Servis portallarımızı düşünelim. Exchange Server'ımızı EVC üzerinden bağlamış olduğumuz uygulamalar için yapılandırmaları düşünelim. Birçok kurum dakikalar içerisinde binlerce maili göndermek istiyor ve bunlar için de özel relay sunucuları yapılandırılıyor. Exchange Server buna da müsaade etmekte. Eğer uygulamamız dakika içerisinde 50 tane 100 tane mail atacaksa ve Exchange Server üzerinde bizler bu limiti varsayılan değerde bıraktıysak uygulamalarımız buffer'da bekletiliyor ve mail queue'su Exchange Server üzerinde şişmelere neden oluyor. Bu güvenlik nedeniyle bizler limitlendiriyor olsak da bazı özel uygulamaların bu ihtiyacı bulunmakta ve bu ihtiyaç için de bizler belirli bir kaynaktan ve belirli bir limitten ve belirlenmiş olan bağlantılar üzerinden bu değerleri değiştirebileceğimizi görebilmekteyiz. Hızlı bir şekilde komutları demo ekranımıza bağlantıyı yapalım ve demo ekranımız üzerinde Pera Bilgi Sistemleri üzerinde paylaşmış olduğumuz blog sayfası üzerindeki Exchange Management Shell'i çalıştırarak bizler Exchange Server üzerindeki default değerleri, connection değerini, maximum inbound message rate ve tape interval değerlerini öğrenelim. Bunlar nelermiş? Receive konnektörlerimizi görebiliyoruz. Her bir receive konnektör özelinde ayrı ayrı bu komutların çalıştırılması gerekiyor ki her bir receive konnektör de farklı amaçlara hizmet ettiği için bizler genel olaraktan bu komutları çalıştıramıyoruz. Her bir Exchange sunucusu özelinde, her bir receive connector özelinde bu komutları ayrıca çalıştırmamız gerekiyor. Get receive connector diyorum. Exchange organizasyonun içerisindeki bütün receive konnektörleri ve bunların değerlerini getirmesini istiyorum. Bakıldığı zaman outbound proxy frontend'de maksimum inbound connection per source 20, maksimum inbound connection per second per source 2 olaraktan gözükmekte. Message rate limit unlimited. Diğer konnektörlerimize bakalım. Bakın, şurada bizim mail iletişimi sağlayan client proxy'de message rate limit 5 iken default frontend'de bu unlimited olaraktan değişmekte. Bahsetmiş olduğum ayarlar bunlar. Yani her bir Exchange Server özelinde, her bir receive connector ayarında farklı değerler vardır ve bizler bu değerleri ihtiyacımız doğrultusunda değiştirebiliriz. Uygulamalarımız, kullanıcı taleplerimiz özelinde bu ayarlarda ufak dokunuşlar yapmalı, ince ayarlar ile Exchange organizasyonumuz özelinde optimizasyonu ve verimliliği sağlamalıyız. Bu değerleri gördükten sonra Connection timeout değerini göreceğim ki burada direkt olarak get receive connector komutunu çalıştırıp PNB 01 sunucum üzerinde direkt olarak connection timeout değerini 15 yapacak. Şöyle yapalım. Biraz evvelki hangi komutu çalıştırdık? Çekelim. Connection timeout değeri. Değişikliğe bakalım. Kopyalayamadım. Client front end şeyinde client front end şunu yapacağım. Neymiş bu? Connection timeout değeri 5 iken ben bunu 6'ya getireceğim. 0.6 yapacağım ve şuradaki connection timeout değeri 10 iken doğru mu? Evet, doğru. 11 yapalım. Çok fazla bir değişiklik yapmayalım. Evet, şurada 10 olaraktan gözükmekte connection timeout'u 11 olduğunu görebilmektesiniz. Bu işlemleri yaptıktan sonra direkt olaraktan yapmış olduğumuz değişikliği yapmış olduğumuz konnektörü disable, enable yaptığımız zaman vermiş olduğumuz ayarlar, yeni değerler receive konnektörümüze etki edecektir. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Receive konnektör üzerinde yapacak olduğumuz message rate limit ve throttling ayarları sadece ama sadece işlemi yapmış olduğumuz Exchange sunucusu üzerindeki işlemi yapmış olduğumuz receive konnektör için geçerlidir. Tekrardan hatırlatıyorum. Bu ayarlar daha çok relay konnektörleri üzerinde yapılmaktadır. Relay konnektör üzerinde belirli bir kaynaktan gelecek olan e-posta iletilerini limitlendirmek veya limiti açmak veya belirli bir kullanıcı özelinde yapmış olduğumuz işlemler için gerçekleştirilebilmektedir.
Bunun bir başka yapılandırılması nedir? Eğer ki Office 365 hibrit bağlantımız varsa Office 365 hibrit bağlantısında On-Premise Exchange ile Exchange Online arasındaki mesaj rate limitlerini iki organizasyon arasındaki konnektörler üzerinde yaparaktan hibrit yapımız arasındaki mesaj trafiğinin daha sağlıklı olabilmesi için gerçekleştirebiliriz. Bir başka senaryosu, Exchange Server'ımız dış dünyaya bakmıyordur ki istemiş olduğumuz şey budur. Exchange'in back office arkasında güvenlik ürünlerinin arkasında hizmet vermesidir. Mailbox sunucumuzun hemen önünde bir SMTP gateway'imiz vardır ve SMTP gateway üzerinde bu mesaj rate ve throttling ayarlarını limitlendirerek arka taraftaki Exchange sunucumuzu direkt olaraktan bu kaynağa güvenmesini sağlatabilir ve bu kaynağa güvenmesini sağlatarak da iki kaynağın SMTP gateway ile mailbox sunucularımızın mesaj rate limitlerini genişleterekten daha hızlı e-posta trafiğinin olmasını sağlattırabiliriz. Arkadaşlar, blog sayfamız üzerinde birden fazla komutu sizler de görebilmektesiniz ki bunların hangi amaca hizmet ettiğini ve niçin yapılması gerektiğini sizlere blog sayfamız üzerinde paylaştım. Ben bugün sadece 8 konu başlığından sadece bir tanesini sizlere anlattım ki blog sayfamız üzerine giriş yaparak ihtiyaç duymuş olduğunuz receive konnektörler üzerindeki throttling ayarlarını ve mesaj rate limitlerini belirleyebilirsiniz. Unuttum, söylemem gerekli olan bir şey var mı? Şunu söyleyeyim. Bu ayarlar Exchange Server 2013, 2016 ve 2019 üzerinde Mailbox Role ve Edge Server üzerinde yapılırken rol konsolidasyon sürecinden önceki sürümümüz olan Exchange Server 2010'da Hub Transport Role ve Edge Role üzerinde yapılabilen işlemlerdir. Ben Fatih Karalioğlu, Pera Bilgi Sistemleri eğitim sayfamızda Exchange Server e-posta hızını etki eden mesaj rate limit ve throttling ayarlarını konuşmaya devam ediyoruz. Ve bugünkü teknik eğitim içeriğimizde receive konnektörlere odaklandık. Daha önceki eğitim içeriklerimizde mesaj rate limit ve throttling ayarı nedir, niçin yapmalıyız sorularına cevap verdik. Sonraki teknik eğitim video içeriklerimizde Transport Server ve Send Connector'e odaklandık. Bu çalışmamızda Receive Connector üzerinde ayarları nasıl yapabileceğimizi inceledik ve bir sonraki video eğitim içeriğimizde ise Kullanıcı özelinde, yani bir kullanıcı mailbox'ı özelinde bu throttling ayarlarını nasıl yapabiliriz? Bunları inceleyeceğiz. Ben Fatih Karalioğlu, Pera Bilgi Sistemleri eğitim sayfamızda hazırlamış olduğumuz teknik video eğitim içeriğini izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki video eğitim içeriğinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.